Evet arkadaşlar, eee, Minecraft Survival serisine devam ediyoruz. Bu herhalde on ikinci bölüm oldu. Eee, direkt oyuna girdim. Biraz kasma var ilk başlarda. Şunu alalım. Hocam şunu atalım. Şöyle yapalım. Gidelim bakalım. Şöyle. Bunu da nereye ekelim? Bunu da buraya ekelim. Böyle kalsın. Bu bölümde e, gidip obsidian kıracağız, kazacağız, yapacağız, edeceğiz. Şuradan kovayı alalım. Evet. Şuradan bir su alalım. Ondan sonra gidelim hemen madene. Madende obsidian yapalım. Aslında madene gitmeye gerek yok ya. Hemen şu karşıda şey vardı zaten. Lav vardı. Şu köprüden geçelim hemen. Şöyle gidelim. Köprüyü boşuna mı yaptık kardeşim? Dört tane. Dörder tane hayvan var. Tamam, güzel. Şöyle lavları genişletelim. Şöyle. Bence bu kadar yeter. Şöyle kazalım bakalım. Hemen hızlıca. Hadi oğlum. Hı. Evet. Evet. Büyü kitabı başarımı da açıldı. Tarifi de açıldı. Güzel oldu. Ne kadar lazımdı şimdi? on iki tane miydi? Neydi? Kaç tane lazımdı? Obsidian'i tam hatırlayamadım ama. Hayda. Kötü oldu. Şöyle biraz daha şey yapalım o zaman. Hı. Bir obsidian boşa gitti galiba. Yo, almış mıyız? Almışız. Bakın. Evet, almışız.
Akşam oldu bu arada. Gidip bir turda yatalım. Şöyle kazalım bakalım. Hadi oğlum. Az daha. Oo, ne yap? Evet. Biraz seviye lazım bana. Aslında bu moblar mob farmı falan oluyor böyle. Onu yapmayı öğrenirsem herhalde bu kadar obsidyen de yeter şimdilik. Şöyle biraz etrafı da aydınlatalım. Ee, nedir bu arada buraya yapmayı düşünüyorum. Yani şöyle gidi galiba. Sen gel canım. Yetmeyecek galiba. Yetti mi yoksa? Doğru mu yaptık lan? Bilemedim ki. Neyse şunlar kalsın. Şöyle. Sanki geniş yaptık bir tık ama. Neyse. Gidip bir yatalım. Sonra gelip onu yapalım. Ateşe verelim kardeşim. Şuraya tabii meşaleyle aydınlatalım. Evet. Şöyle. Hadi bakalım. Evet. Şimdi hocam yemeğimiz var. Üstümüzde demir var. Şimdi ee, ne yapacaktık? Şuradan şunu alıyorduk. Ondan sonra ne yapıyorduk? Bir dakika. Şuradan metal almam lazım, demir almam lazım. Çakmağı nasıl yapıyorduk? Aynen.
Evet. Gidelim bakalım. Blok lazım bana. Şuraya, şuradan toprak alalım. İki tane. İki stack. Umarım Nether'ı doğru yaptım ya. Sanki biraz yanlış yaptım gibi o geldi ama. Tamam. Hadi bakalım. Bir an gitmeyecek sandım. Derken. Hocam bu ne böyle? Yani gerçekten daha kötü bir yer olamazdı ya. Evet. Mükemmel. Buraya kalkan yapıp gelmek lazım. Oraya bir kalkan lazım. Böyle bir şey yok ya. Hemen bir kalkan yapalım. Kalkan tahta ve demirden yapılıyordu galiba. Tahtalarımız şuradaydı. Şuradan, şuradan demir de alalım. Hemen bir kalkan daha yapalım. İki tane kalkan olsun. Şöyle. Tahta da lazım olabilir ya. Tahta da kalsın üstümüzde. Hemen şöyle giyelim. Oo. Ne oluyor orada? Lan. Durur herhalde ya. Neyse gidelim bakalım. Al işte. Durduk yere öldük. Yani gerçekten daha kötü bir yer olamaz ya. Şuraları dolduralım da. Evet. Fırlattığı top buraya gelmiş.
Gel kardeşim. Al işte ya, böyle bir şey yok ya. Yine kırıldı. Yine öldük. Çok kötü yerde doğ-, doğduk ya. Niye öyle oldu? Kötü oldu ya. Gerçekten. Ya bir dakika ya. Al işte. Ne oldu? Ben burayı daha sonra video dışında ayarlayacağım. İyi ki şu blokları almışız. Abicim her yerde bir tane var. Ya. Galiba oraya game mode açacağım ya. üç sefer öldük. Gereksiz yere. Yani bu kadar da olmaz ki. O yolu game mode'da yapacağım arkadaşlar. Ha, bunu da video içinde yapayım ki. Doğduğumuz yer kötü ya, kötü ya. Şöyle hemen game mode'da sizin gözünüzün önünde yapayım da. Evet, değişik. Şuraya şey yapayım, bağlayayım.
Keşke zümrütü daha yararlı bir şeye harcasaydık ya. Gittik ışık taşı aldık ya. Zümrüt'e. Kötü oldu. Az kaldı. Kaç tane ghost var ya? Şöyle yapalım. Hı. Tamam. İki tane var galiba ghost. Bir bu tarafta var. Bir saniye. Bir tane burada var. Oo, üç tane ghost, dört tane ghost var. Nasıl bir yere düşmüşüz biz böyle ya? Bunları nasıl öldüreceğiz? Bunlar ne düşüyor? Barut düşüyormuş. Bir de ne düştü? Ghost, gaz gözyaşı. Hmm. Bunları arkadaşlar şöyle öldürelim. Yoksa sıkıntı yani. X P'lerini almayacağım. Dört tane gaz gelmiş. Yani sıkıntı. Şöyle şuraları da aydınlatalım şöyle. Ya biz en ağır normalde oynuyoruz. Nasıl bu kadar? Ha, ben kreatifi kapatmayı unuttum bu arada. Survival. Aynen. Evet. Bir tane daha gaz var. İnanılmaz. Gel bakayım. Gönder. Hiçbirine değmedi. Gel bakalım. Ok lazım. Lazım. Yay lazım bizim için. Öldür de hadi. Yay alıp gelin. Hadi. Heh. Bizde yay vardı. Gideyim o yayları alayım.
Yoksa yani bunlarla uğraşamayacağız. Yay neredeydi? Burada. Ok da vardı. Aynen. Büyü masası için ne lazım? Ona da bir bakalım. Büyü masası. Heh. Diamond. Tamam. Obsidian lazımmış bir. Tamam. Kolaymış. Şöyle. Şunlara gerek yok. Evet. Evet. Gidelim o Ghast'ı öldürelim. Nerede o arkadaş? Gel kardeşim. Sen nerede? Heh. Güzel. Şimdi şu kuvarsı falan almak istiyorum. Evet. Bunları ileride build yaparken falan kullanırız. Şunları alalım. Bu neymiş? Hmm, kamp ateşi falan açıldı galiba. Şöyle yukarıya doğru kazalım bakalım. Evet. Bunlar neymiş? Neymiş bu? Bazalt. Hmm, ne işe yarıyor acaba? Evet. Şöyle.
Şimdi bizim burada, burada ne bulmamız lazım? Kuvars. Hatta fazla biriktirirsem evin zeminini de kuvarsdan yapabilirim. Şöyle. Şurada altın var. Ki her yerde galiba kuvars var. Şöyle. Şunları da şey yapalım bu arada. Evet. Neredeydi altın? Evet. Aşağıda da varmış altın. Onu da almaya gideceğiz. Altın havuç falan tarifler geldi de. Hop şöyle gidelim bakalım. Evet. Oo, su boşa gitti. Mantıken zaten suyun boşa gitmiş olması lazım. Niye şaşırdıysam. Işık taşı da kırmam lazım. Evin o çatısının olduğu yere ışık taşı koyacağım. Güzel olur. Hoş olur. altı tane ışık taşı yeter oraya. Güzel kuvars topladık. Hop şurada da kalmış. Şunları da alalım. Kaç? elli iki tane kuvars. Yukarıda da altın varmış. Hemen çıkalım. Şöyle çıkalım. Yukarıda altın. Evet gördüm. Evet şimdi yanlış bilmiyorsam aşağıya inelim bakalım. Şu kuvars bloklarını komple alacağım. İki tarafta da var. Sanki şu tarafta daha çok. Önce buraya gidelim. Bunları bir alalım.
Yemek yiyelim. Hmm, bunlar kemik kemikmiş. Hmm. Güzel duruyor ama. Yine bir gast. Alalım bakalım şunları. İleride kuvars var. Gördüm onları. Evet. Güzel. Şunları almadık. Hop. Boş yere. Bu gaz gözyaşıyla falan ne yapılıyor acaba? Hı, şöyle. Canımıza dolsun. Evet. Yavaş yavaş böyle kasılacağız işte. Şöyle. Evet. Büyü falan yapmak için lazım olacak. Bunların hepsi. Şöyle. Şu aşağısı kuvars dolu. Aa, karşıda altın var. Altınlara gitmek istiyorum. Bunlara koyulmuyor mu yoksa? Hiç koordinat da almadım ama. Umarım kaybolmayız, buluruz yolumuzu. Evet. Devam edelim. Aşağıda da altın varmış. Şöyle bir blok daha. Hadi oğlum. Evet.
Evet. Biraz sessizleştim. Çünkü burası lav. Yani çok da sevmiyorum, hoşlanmıyorum. Bu nedir lan? Çok karanlık. Şöyle. Şu altın parçaları. Bunlardan galiba sekiz, sekiz, sekizer tane yapıyoruz. Aynen. Şöyle on altı. Hmm. Bu da mı yok öyle? Yok. Oo. Hop. Öleceğiz böyle gidersek. Hmm. Onu aldıydık zaten, vardı. Bunlar ne? Lavın üstünde yürüyorlar falan böyle. Bunlar ne değişik şeylermiş. Işık taşı lazım. Şimdi ışık taşını nereden bulabiliriz? Oo derken gerçekten şöyle yukarıya doğru çıkalım bakalım. Direkt kırılıyor muydu bunlar ya? Hiç hatırlamıyorum ki. Toz olarak. Hmm. O zaman hocam şöyle yapmamız lazım. Önce böyle yaparsak rahat oluruz. Evet. Şöyle kıralım bakalım şunları. Hadi bakalım. Abicim gitmeyin işte aşağıya ya. Ne var yani aşağıda? Neyse alalım bakalım. Şuraya da alayım. Şunlar da işimize yarar illaki ya. Ya boşuna koymamışlardır bunları. Henüz ne işe yaradıklarını bilmesem de güzel duruyorlar.
Burası neymiş? Hmm. Değişik. Şu kuvarsları kazalım. Bunlardan güzel X P geliyor. Kazalım bakalım. Bir saniye. Evet. Şunları kazalım. Bölümü bitirelim. Eve dönüş yolunu bulacağız bir şekilde. Bir de O B S'te birkaç ayar yaptım. Onları da denemek için girdim videoya. Evet. Lava geldik. Love. Yani aşk. Aşk abi, şuradan güzel bir müzik aç da dinleyelim aşkım. Evet. Şimdilik bu kadar olsun arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer bölümde, e, evde başlarız diye düşünüyorum. Bakalım diğer bölüme geçersek. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.